Sadece üç Spectre Ghost ve bunu alsam zaten iki bin altı yüz yapıyor. O yüzden direkt seti alıyorum ya.
Yarın Lego böyle kanka. Kanka bir daha set almayacağım ya.
Dur. Tamam almayacaktım da şey yani.
Kanka yeter ya. <laughs> Kanka al daha almayacağım ya.
Ama güzel şimdi kanka, sete bak yani.
Daha alırsam adam değilim kanka ya.
Yok bu sondu kanka. Bunu bir test etmemiz lazım şimdi. Koleksiyon. Seçiyorum şu an skinleri kanka. Ares. Bu kadar değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Başlat. <laughs> Başlat. Başlat. Aslan işledik kangallık diyor. Ee, yeni seti bir deneyelim bakalım şimdi. Pamcik dördüncü eklemiş. Yener dördüncü ayımız olsun. Seviliyorsun kral demiş. Dördüncü ayımız olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Ee, Sünnen beş atmış. Lego ile iki dakikada İngilizce yayınlar kral bu arada demiş. Sağ ol kardeşim. Ee, izleyelim hemen maçı.
Karşılaşma bulundu.
Derken maç bulması peki. İşte benim map'im geldi. Aa, burada Reis'i istediğim kadar var ya, neyse. Bir şey demiyorum ya. Kanka bizde Instalock Astra geldi, bu maç win. İzleyeceğiz videoları da. Yani bir adam Instalock Astra atıyorsa o adam çok iyidir. Nega e, biri öne dördüncü eklemiş. Yener Kanks yarın başar. Teşekkür ederim kardeşim. Ben geliyorum hemen.
Hello guys.
Hey, what's up man? Ha, Ghost'a bak lan aslan. Sat sat atayım.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Güzel lan. Değil mi? He?
Ateş etmem lazım.
Dolduruyorum.
Güzel harbiden lan.
Oğlum Phoenix alacaktım, unuttum ya.
Da bu Reyna.
Morpos sıfır bir abone olmuş, aramıza hoş geldin. Oğlum namlusu çok iyi lan, baksana.
Long.
Aslan namlusu neye benziyor? He? Şşş. Ghost'un namlusu neye benziyor kanks? Şey Allah Allah. Teleport atar kardeşlerim. Oğlum bence güzel bu arada.
Bomba dostum yolda.
Bro, why open the smoke, man? I don't understand.
I took it back and it smokes itself, bro.
Spike A'da düştü.
I didn't smoke.
One is lurking.
T T.
Bir düşman kaldı.
Bu sonuncusuydu.
Üf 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 üf.
<laughs> No, bro, I didn't smoke. I lo- I
Nesi çöp?
Bro, you
took it
Nesi çöp?
open the smoke.
back.
Cihan hoş geldin kardeşim, ne yapıyorsun?
No, open the smoke, bro.
A P alsana, nasıl alayım oğlum, param var şu an.
He's here, you know? Here.
Yeah, yeah, but I when I take it back, it smokes for like
Fotoğrafta göründüğü gibi değil lan
I
a second.
bunlar.
already died, bro.
Oo, güzel lan. Y'ye basınca baksana. Ama paramız varken bunu oynayalım şimdi, bir dakika. Alırız sonra. Uğur bunu uymadı oğlum, ne yapayım? Uğur'u değiştirmeye vakit yoktu.
Çok net.
Uç kanka onu, uç uç.
Düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bu atılmaz lan. Diyorlar, diyorlar, diyorlar. Nasıl Ghost'u beğendi mi kanka?
Yine ekoları vuruyorsun be kankasım. Yine ekoları, ekoları avlıyorsun. Drop atsana kankasım.
Ya kardeşim ben vurmasam el gidiyor ya. Bakayım param var mı? Var kanka. Ben sevdim Ghost'u. Sen sevdin mi Ghost'u? Onu söyle bana.
Sevdim kanka, güzel. Ama bir Fatih Ghost değil be sanki.
Sevdim seni, başkasını sevemem. Erkut Yasa yüz kırk yedi ikinci ayını kutlamış. Yarın yine çerezlerle turnuva maçındayız B B L'le demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Bekliyoruz sizlere. İnşallah inşallah. Insta seksen beş kaldım ya. Middle. Aa, ya şöyle ölüyorum ya tilt yani.
<laughs> Ah, ah, bana bir şeyler oluyor.
Bizim Astra niye Astra oynuyor kanka? Şu cross'a baksana Astra'nın.
Kimin kanka?
Kanka bizim Astra'nın kötülüğüne bak. Niye smoke açmıyor bir de? Niye bir şey açmıyor bir de? Nasıl Astra bu?
Spike A'da düştü.
Nice Sage, helal lan sana. Good job Sage. Oğlum bir de bir şey açar insan ya.
Ayakta kalan son oyun.
Low H P. Half.
Lan aslan. <laughs> Gördün mü muhabbeti kanka?
Ne oldu?
<laughs> Ya bir şey olmadı geri zekalı. <laughs>
Ah.
Mal seni.
Kanka bir pozisyon niye almıyor Sage? Bu nasıl bir pozisyon?
Olmamış mı lan? Rhyme, stop spam bro. Stop spam.
Hep bunun için çalıştım.
Hmm.
Efsanesin Sey. Hadi ama balı kazandı.
Aslan sat elindekini A P atabiliyor musun? Sat, sana yine A P skinini A P atayım.
Yok kanka. Diğer el yaparız onu, diğer el.
At, tamam oğlum sat atayım oğlum.
Var mı bana alan?
Kanka ekolar niye? Ne alaka ya? Atladan alamıyorum.
Tamam. Drop drop.
Sağ ol.
Hadi arkadaşlar Insta'yı seksen beş ya. seksen dört yedi yüz. M Bilgiç kırk dört altıncı kutlamış. S A S A demiş. Aleykümselam kardeşim. altıncı kutlu olsun.
Küt arrow.
Emre abone olmuş. Aramızda hoş geldin kardeşim. Jett on middle.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
One more belong. He's going belong Phoenix.
Jett on middle.
Al işte gitti elimden.
Güldük eğlendik. Ölme bak. Görüş sağlıyorum.
Ya bu ne saçma bir hero. Silin şu hero'yu. Jett diye bir hero olmasın oyunda ya.
Takım satmaya meyilli ya.
Bu arada Sage gitmese gitmeyecektim kanka yani.
Aynı.
Ne yapayım, pushluyor Sage de. Şu cross'a baksana bizim Astra'nın. Amazing cross bro. Denesene şu cross'u.
Ya kanka işine bak. Kardeşimsin. Kardeşimsin benden. Oğlum Aslı yürümeyi bilmiyor ki.
Bir düşman kaldı.
Evet çok kötü.
Helal lan Sova.
Son otuz saniye.
Cross'a bak. Şeyde küçülüyor lan bıçakta aslan. Adam nasıl yapmış onu?
Ha kanka.
Cross'a bak. Bıçakta küçülüyor.
Aa harbiden lan. Nasıl oldu kanka o?
Pistolle de küçülüyor herhalde belki de o.
Spike yerleştirildi.
Hmm, anla ki.
Oğlum adamın sensi kamyon sensi gibi dönmüyor lan.
Ayakta kalan son oyun.
He's watching you bro. He's watching Kuka.
What a cross bro.
İleriyi tarıyorum.
Bir ultiye el verdik ya. Pikleyecek o kadar belli ki ultisi var diye.
Ok ve yay eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Ok veya eski mod olabilir. Opel Astra bir altı T D I şekli. iki yüz mü kaldı? iki yüz mü kaldı?
A P geldi kanka. At A P. A P atacağım falan diyordun.
Var mı bana alan? Sağ ol.
At.
Atacağım, dur bakayım, inceleyeyim. Kar doksan sekiz gibi lan harbiden.
Dolduruyorum.
İlginç bir abi.
Yük kalmadı.
Vurdun onları oğlum. Helal lan.
Spike A'da düştü.
Helal lan. Nasıl A P bakayım yanında?
Spike here.
Üf.
Sage was long on B earlier. Took T P now.
Yük kalmadı.
Kanka A'ya bak. A'dan gel bizi vurmasın.
Hı hı. Bilemem. Arkana yaslan aslan.
İki, iki kanka orası. Sage, you can revive me.
Can you well?
Orada.
Go revive me.
Doesn't have voice. But I short one.
Spike A'da düştü.
Short.
Öldüm ben. Onu vurman lazım. Kanka on canım var. A P bana atsana. Döndü o döndü. Spike almaya döndü.
Tamam gel. Gel.
Ben burada kal, ben B'ye dönüyorum.
Dönelim ikimiz de ya.
Son otuz saniye.
Canın yok ki.
Cross koymam lazım A P'ye.
Tamam tamam.
Yat sen yat. Cross'uyum ben. Yat.
Bir düşman kaldı.
Allah kahretsin, ulti bastım ya.
Oğlum bana güvenmiyor musun?
Güvenmedim kanka, canın yok çünkü, ne yapayım? At bakayım A P'yi biraz inceleyeyim, vereceğim.
Kanka oynayacağım A P'li. Ya gel gel al vandal ver al kanka al.
Tamam kanka ya. Al beyle oynayayım bari.
Adam istiyor ama adam istiyor kanka. Adam çaldı ama.
O bakmak için istiyor. Sadece bakmak için istiyor. Do you like it bro? Do you like it? Hey Sage, do you like it? Bro, <laughs> why you not talking? Hey man. Do you like it bro?
Adam Rus kanka.
Ha. Baştan desene oğlum. Niye söylemiyorsun bunu?
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
One middle. Jett on middle.
Spike B'de düştü.
Going back. Jett going back.
Bir düşman kaldı.
Of öf öf. A P'ye bak oğlum, ne gidiyor lan? Ne gidiyor oğlum? Kar doksan sekize bak.
Tamam ver şimdi onu geri kanka.
Helal lan. Sağlam aldın kanka.
Adama drop at.
<laughs> Adamın havaya bakıp incelemiz aynen böyle bir baktı yani. Abi bizim Sova da Russian. Ben diyorum ki niye kimse konuşmuyor kanka? Sova ile Sage Russian bizdekiler. Mikrofon basmıyorlar. Hey Astra, how doing bro? Bari mikrofonlarla konuşalım. How doing my friend?
Yes, bro.
How doing bro? Your, your cross amazing.
Hmm?
Mid. He, helal geleceksin öyle. Helal geleceksin öyle. İki flash atacaksın, gireceksin. Oldu kansın.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yapıyor mu lan seni? Konuşsanız oğlum.
Two middle, two middle. Evet evet. Heaven ult attı galiba. Dead.
Spike A'da düştü.
Oğlum bekle, ikisi de orada bekliyor kanka. Ne yapıyor orada ikisi ya?
Bir düşman kaldı.
O nasıl damage yemiyor ya?
Minus fifty-two.
I don't have recoil.
Hile atsın oğlum, hile atmıyor, hile atmıyor amına.
Mermiyi bitirdim lan Q'ya basa basa.
Ne gerek? Aa, C dört bizdeymiş. Nice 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 nice. Oldu ya. Flash at gel. Flash at gel. Flash at gel. Reis aslında bu sete öldürme animasyonu yapacaklar. Ölünce asker selam falan verse mük olur sanki.
A P'si de o kadar iyi değil be kanka.
Değil mi? Mantıklı aslında. Değil. U S P daha güzel.
Beğenmedim o kadar. Tam bir Kar doksan sekiz bir ses, ses kanka bozuyor ses.
U S P daha iyi. Kanka her sette şey olması lazım böyle efektif şeyler artık. İnsanlar öyle olmaması.
O ses kanka şey gibi olsa, Kar doksan sekiz gibi olsa var ya oynanır da.
Ya anasını alıp P U B G'den koysunlar. Kaan Durmaz sıfır beşini eklemiş. beş ay mı aslana selamlar demiş. Aleykümselam. Eftal Yıldız üçüncü eklemiş. İyi yayınlar. Yarınki maçta başarılar. Buradan hesabımı çalan çocuğun gözü. <laughs> Ayıp değil mi oğlum? He? Ayıp. Niye çalıyorsunuz oğlum çocuğun hesabını? Ayıp değil mi?
One billion.
Hesabını nasıl çaldırıyorsun oğlum bir kere yani? O, o ayrı bir dava yani.
Spike B'de düştü.
Suyum bitti aslan.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Guys, you are too strong guys.
Oh, burada sanat yapıyoruz ya.
Guys, nice, nice. Hadi aslan bunu yeniyoruz. Bir dahakini yenince Radiant olayım kanks.
Onları kendi günahlarında boğacağım.
Tamam kanka.
Let's go lan İstanbul bro. Rhyme, come to İstanbul bro. Aslan.
Rhyme. Ya Rhyme. <laughs> Hello ya Rhyme.
<laughs> Hey Rhyme, Rhyme.
Hello ya Rhyme.
Rhyme, listen to me bro. Can you hear me Rhyme? Rhyme, can you hear me? Hey, hey, ya Rhyme bro. <laughs>
Drone'u kır, drone'u.
Kıracağım.
Drone'u kır.
Kıracağım. Ne oldu lan? Tuğla mula kırıldı.
One A short he was Sova.
Oğlum tuğla kırıldı lan orada.
Bir düşman kaldı.
Kanka A short'ta tip atsana, tip at.
Hiyukka maybe. Ha, konuşacak diye ölüyorum kanka. Tuşa basıyorum mouse. Mouse tuşundan konuştuğum için elim böyle oluyor mouse'la konuşurken adam vuramıyorum. O adam vurmuştu ben. Çok güzel çevirdim mouse'u çünkü. <laughs> Evdeki cam kırıldı. İlk defa öyle bir ses duydum oyunda bu arada.
Çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun.
Oğlum suyum bitti ya. Dibi kaldı böyle şeydeki gibiyim şu an. Çölde susuz kalmış gibiyim.
Son otuz saniye.
Furkan Z abone olmuş. From Feza abone olmuş. Aramıza hoş geldin arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Tamam pisi kırıldı.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Lan balını var ya, balını seveyim ya.
Thank you kanks.
Thank you kanksım maksım ve de junksım diyorsun he.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Kuarte Sanimo abone olmuş. Aramıza hoş geldin. Teşekkür ederiz kardeşim.
<laughs>
Çıkan sese bak lan. Aa, değişik ses çıkıyor oğlum şeyden. Silah mermisi yere düşünce.
Çekilin yolumdan.
A koşuyor kanka.
One more, one more.
Spike A'da
Ee, orada. Aynen, nice. Shower mıydı orası? Shower'da. Buralar neymiş ya böyle? İsmet hoş geldin kanka.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değil.
Aslan say to please ghost. Oğlum kaçırdım, neler diyorsun? Rhyme.
Ne anlatıyorsun kanka amına koyayım?
Rhyme'ın yazdığını okuyordum da.
Ne yazmış? Yarrayım. Benim last game kanka, kendine iyi bak.
<laughs> Ya kanka şakasın sen.
Vallahi last game.
Oğlum Radiant maçı, Radiant bundan sonraki.
Kero gelecekmiş kanka. O gelsin.
Nerede? Hani?
Ama Kero ile biraz zor olabilirsin <laughs> kanka.
Gelsin. Bir tane Radiant alayım sonra git. Bir kere Radiant almak istiyorum.
Oy. Sage revive me long. Sage go go go. Sage.
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Oğlum uçamadım lan.
Sage take orb.
Al suratına.
Çatırdattım.
Oğlum niye uç buradan uçamadım az önce?
bir düşman kaldı.
Sonuncu T P girdi kanka, canaz. on H P on A T-base. on H P.
Görüş sağlıyorum.
Bu arada kar doksan sekiz gördün değil mi? Anzorus beşinci renk demiş. Buralar neymiş ya böyle Valorant Bakanlığı.
Doğru söylüyor. ten H P.
Aynen öyle.
Saldıran başlangıcı.
Burası Valorant Bakanlığı. Bir dahaki yayınımız Sayın Başkanım Mansur Yavaş'la.
Kanka ten H P diyor.
İnşallah Valorant oynayacağız.
Daha girmiyorum ya.
Taraf değiştirmeden önce son.
<laughs> Kankacım bak. Bak bana
ten H P aynen kanka, aynen ten H P.
Sonrası yok.
yüz on dokuz vurdum. Dalga mı geçiyorsun? yüz on dokuz.
Aynen aynen kanka aynen.
yüz on dokuz.
Var mı bana alan?
yüz on sekiz, seksen, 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 seksen.
ten H P diyor, lavın bacaklarına sıkıyorum. Aynen kanka.
Orada. Orada.
Kaçış yok.
Şaka mı bu kardeşim? Mid.
Yok edin.
Ya kırk yılın başı bir wallbang deneyeyim dedim. Onda da işaretlendim be aslan. A P drone'u kıramadım be aslan.
Tabanca.
El gitti be aslan. Adam ultiyi senin yüzünden bana attı yanlışlıkla ya. Seni tek yediğin ultiden kaçamadın. Adam iki ultiyi gitti bana tutturdu be aslan.
Taraf değiştiriliyor.
Ah be kafasına bir aslan.
Ee, şimdi planımız ne?
Anla ki kankam.
Monarch T V abone olmuş aramıza, hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederiz. Odin'i bana yar etmediler ya.
Odin'deki mermilerin hepsi sana girsin ya.
Tövbe tövbe. Odin aldım. Hmm, oyun beni antiledi direkt.
Burası.
Gördünüz mü? Odin bir işe yaramıyor oyunda. Bir de Odin nerf, Odin nerf diyorsunuz. Ne oldu? Mermi atamadan öldüm. Çöp, çöp hero. Şey, ee, çöp weapon.
Burası.
Peşlerine düşün. Uç bakalım.
Adam benim olduğumu biliyor lan. It's teleporting. Open the door.
Yerinde. İyileştiriyorum.
Site. Böyle giderse biraz sövebilirim sana kanka, haberin olsun. Evet. One lamp. Neye info veriyorum ki? İkisi de Russian.
Düşman kaldı.
Oy.
Ayakta kalan son oyun.
Çok ok.
Birazcık sussan round gitmeyecek de anla ki.
Kalmadı.
Bro! Bro! Nice, nice, nice!
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Adamın bilgisayarı kasıyordu lan. Ya da internetten dolayı biz öyle gözüküyor. Yes. Yes, yes. Eh, Rhyme big fan me. Big fan me bro. Büyük hayranım. Lego T R bir player Aslan yüz. <laughs> Rhyme sana diyor ki Aslan diyor Türkiye'nin en iyi yüzüncü oyuncusu diyor. Legos'ta birincisi diyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ondan konf ondan mı cross istiyor kanka?
Sana var ya bu yeni skinin namlusunu sokayım lan Aslan.
Çanta yolda.
Two C T. Allah Allah. Allah. İki tane C T. Halay çekiyorlar C T'de ya. Tesbih sallıyorlar.
İkisi de orada mı?
İkisi de orada kanka.
Kamey kamey.
Oğlum şekil yapma. Hareket çekme.
Bir düşman kaldı.
Sıçmayayım ağzına. O da o da B'de. Last from me.
Semih bir ikinci ayını kutlamış. Adaşım ikinci ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Don't throw, don't throw bro. I'm one H P, I'm one H P.
Lan Eko'yu alacak diyor anasını satayım.
İleriyi tarıyorum.
Adam sektirdi oku.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani tek senin neyine kanka ya. Öyle bir aim'in mi var senin?
Ben niye tek denedim oğlum harbiden? <laughs> Harbiden one tap bize gelmiyor.
Senin öyle bir aim'in var kanka.
Biz spreyciyiz kanka.
Oğlum adam iyi oynuyor ha. Bro. Bro. The The Clutch
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Clutch Master, you amazing big brain. Bro, adamı izliyor mu adamı? Clutch'ta son noktada.
Kanka bir bu kılıcı bu atıyor, bir de bizdeki Hüseyin atıyor.
Rhyme, see you later my friendino.
Ama sen değil.
He? Bir bu clutch'ı atıyorsun bir de kanka.
Bomba dostum yolda.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sage pushing B guys. It's okay. Let's win.
Bariyer.
Sage coming behind Astra. Şu cross'la nasıl adam vursun ki kardeşim? ona dokuz gidiyor zaten. Oğlum adam cross'u gök...
Bir düşman kaldı.
<laughs> Sol kulağı yedi.
Tek mermim var Semih.
Saldıranlar kazandı.
Helal lan tek attı.
Ulan yine boostluyorum seni ha.
Monitörü kapatma, hemen maç buluyor zaten kanka. Bizi de Maester oğlum. Ha yine barbarlar gelmiş.